Ya aga, bu eskiden ağzından alev çıkaran böyle hani Pokemon'lar vardı ya, Charmander vardı. Onun gibi alev üfleyen hayvanlar varmış. Şimdi niye onlar yok?
Şimdi bu bahsettiğin hayvan, ona ejderha diyorlar.
He.
Bundan geçen senelerde varmış. Niye varmış? Şimdi görevi ne? Yaradan bir düzen kurmuş.
Evet.
O zamanlar aygaz tüpü var mı?
Yok.
Yok. İnsanlar etli yemeği nerede ısıtacak?
Aa,
Banyo edecek. Suyu nerede ısıtacak?
doğru söylüyorsun.
İnsanoğlu tüpü icat edinceye kadar ejderhalar hep yaşamışlar. Her eve alıyorlarmış öyle. Şimdi büyükleri var. Onlar sanayi ejderhası, bir de piknik ejderha. Encek. Ha, ufak alev.
Aa, onlar nasıl diyorlar?
Çorba ısıtma falan. Ha, yumurta kırma gibi. Ondan sonra köreliyor. Tüp icadı oluyor. Olay bu yani.
Şey mesela böyle yani ev ejderhası, saray ejderhası, sanayi ejderhası.
Ev ejderhası. Tabii. Tabii.
Öyle boy boy yani.
Boy boy ejderhalar ama tüp görevi görüyor yani.
Aa,
Yıkanacaksın be kardeşim, nasıl yıkanacaksın? Yıkanamazsın ki.
doğru.
Anladın mı?
Tamam.
Düzen o zaman, sistem çok güzel.